Yangın çıkmış. Dağlar yanıyor. Yedi deryanın suyu onu söndürmez. Ateş olduğunda tekbir alınız diyor. Bir ateş aldı bahçede. Şeyh Mehmet Efendi tekbir getirince oturdu. Değil mi? Tekbirin kuvveti, azameti de Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Yedi derya ateş olsa söner. Allahu Ekber deyip de enmeyen ateş yok. Seni yaratanın azametinden bilesin. Seni kim yarattı? Rabbinin azametini, kudretini bilesin, dile getiresin. Allahu Ekberul Ekber. Allahu Ekber. Tekebber ve tecebber. Allah. Subhanahu ve Teala. Öğren diyor. Buyur Şah-ı Merdan. Arabalar gönderdiler, dağ yanıyor diyerek. Hangi araba dağı söndürür be? Allahu Ekber de ateş söner. Alevlenen ateşi söndüren tekbirdir. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber dedik sonra ateş dışarı. Öğreteceksin insana. Dağı kim ateşe verdi? Seni gibi insanı ateşe verdi. Ya sen gidiyorsun söndüresin. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Tekebber ve tecebber. Onun için yaz. Her yerlere yaz. Edeb yahu. Edeb yahu. İtfaiye söndüremez dağı. Lakin Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber desen ateş ener. Allahu Ekber. Alıştır, öğret. Diyelim Bismillahirrahmanirrahim. Nuraniyet değdirsin bize. Melekutun nuraniyetinden giyelim. Ne güzel. Buyur ey Şah-ı Merdan. Ne güzel söylüyor. Allahu Ekber. Ve tekebber ve tecebber. Rabbimiz bizi affeylesin. Biz kimiz? Medet ya sahibi meydan. Ey Şah-ı Merdan. Gönderilsin bize. Şah-ı Merdan gibi insanlar gelsinler. Birden dağın üstüne ateş çıkıyor. Nereden çıkar ya bu? Dağ ateş aldı diyor. Nerede? Kibrit düştü. Kibrit dağı yakar mı?
Alıştırmıyorlar. Hocalar şeytan olmuş bu zaman insanların. Cidde'deydim, Hicaz'daydım da yeni elektrik tesisatı kurmuşlar. Adnan Efendi hazırdı orada bizde. Büyük bir elektrik tesisatı var. Tesisatın altında bir yerden ateş almaya başladı. Ortalık şaşırdı. Bu nasıl durur? Bu ateş alırsa Cidde'nin hepsini yakar. Şeyh Adnan Efendi ileri geldi. Dedi Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Yedincisinde ateş aşağı indi. Allahu Ekber demenin heybetini giy bıraksan korkma. O da su götüreceğine gidip de orada Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber desen anında sönecekti. Rüzgarla dolacaktı. Lakin cahil bırakmışlar insanlar. Diyelim Bismillahirrahmanirrahim. Ne tatlı, ne güzel. Her kapıları açan, her hazineleri açan. Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah. Dinleyenlerinize, maneviyatın güzelliğini arayanlara ne hoş. Şah-ı Merdan'ın sözleri. Her derde derman Allah. Allah de korkma. Uğraşma başka şeyle. Alıştır. Alıştır. Alıştırmazsan o ateş sönmez. Seni de yakar. Dağı da yakar. Yedi arzı da yakar. Allahu Ekber. Tekebber ve tecebber. Bir fakir dervişe gelip demişler ki dağ yanıyor. Ey kimse duaya. Bizim haddimize değil, lakin emir geldi madem besmele-yi çekip tekbir alındı, endi ateş. Ümmühan Sultanımızın manevi gücü yetişti, bize emroldu besmele çek 7 defa üstüne. 7 defa çekildi, endi ateş.
El-azametü lillah, el-izzetü lillah. Kötü nefsini yak. Ayağın altına al. Sancağın altında dur. Sahip meydan olan Şah-ı Merdan'ın yoluna gir, korkma. Ne dünyada ne ahirette. Tevfik Cenab-ı Hak'tandır. Alışacağız. Fatiha. Karınca Allahu Ekber dese o ateşi söndürür. Şeyh Mehmet Efendi. Karınca fakir böyle durup da Allahu Ekber dese, bizi yakma ya Rabbi dese, o ateş anında söner. Yazıklar olsun öğretmeyenlere, öğrenmeyenlere, Rablerini unutanlara yazıklar olsun. Onun yolunu tutamayanlara. Aman ya Rabbi, Şah-ı Merdan, o yolları bize öğretin. Gelişelim, ferahlayalım, kuvvetlenelim. Oh, oh, oh. Maneviyat gücü, madde gücünü darmadağın eder. Maneviyatı öğretmiyorlar. Şeytan yasak etmiş. Allah dedirtmiyor. Başlarına ceza eksik olmuyor. Dikkat et. Bir defa bunu söylettiler bize. İkinci defa bunu öğretmezseniz baştan sonuna yakar, kimseyi bırakmaz. Tövbe ya Rabbi. Tövbe estağfirullah. Pislik yuvalarını kapat, ateş söner. Pislik yuvalarını açık tuttuk sonra ateşlenecektir. Allah bizi affeylesin. Buyur ey Şah-ı Merdan. Yaranınız size hayran. Genişlesin, gönülleriniz açılsın. Rabbimize muhabbetle dolalım. Allah'ımız bizi affeylesin. Fatiha.